Burayı görmek için hazır mıyız?
Hazırız Selim Bey.
Buyurun efendim.
Tavandaki leşliğiyle gözlerimizi kör eden çıplak ampulün yerine artık ham M D F'den üretilmiş, her an ev sahibesinin üstüne düşebilecek şekilde tasarlanan bir rulet paneli getirildi. Yan komşunun ev tadilatından araklanmış çürük ahşap parkeler yerine iki yıl içinde şişme garantili sudan etkilenen parke kullanıldı. Ortaya bok çuvalı gibi atılmış olan eski yolluğun yerini yedi yirmi dört yamuk duracak olan mavi halıya bıraktı. Oldukça modern duran önceki aynalı şifonyerin yerine yetmişlerden kalma züccaciyeci konseptli makyaj masası yapıldı. Mimarımızın kendi elleriyle içine sıçtığı taş desenli duvar ise odaya renk kattı. Zevksiz ev sahibesinin eski tülünün üstüne benzin döküp yakıldıktan sonra camlar çok daha modern beyaz tüllerle buluşturuldu. Evin tüm eşyalarını alabilecek kadar büyük ve kullanışlı ahşap dolabın yerine açılı yerleşimiyle oda planının ırzına geçen bir giyinme odası yapılıp içine artık sadece üç beş gömlek koyabilecekleri aparatlar konuldu. Mimarımızın yine uçsuz bucaksız fantezi dünyasından çıkan ve ne olduğunu bilmediğimiz duvar süsü odaya ayrıca renk kattı. Leyla Hanım defalarca kirada yaşadığını söylemesine rağmen banyonun duvarını yıkıp oturma odasına geçen Avrasya Tüneli açıldı. Bu sayede ailemiz artık depozitosuna veda etmiş oldu. Kör gelse koklayarak daha güzelini seçerdi dediğimiz eski dolap kapaklarının yerine atölyede yanlışlıkla sipariş ettiğimiz yirmi ton bebek mavisi rengini kullanacak yeni mekanlar üretildi. İşte Leyla Hanım'ın bok götüren yatak odasının eski hali. Bu da elimizdeki fazla malları sağa sola çakıp adına renovasyon dediğimiz evin yeni hali. Evim Şahane ekibi tarafından sadece üç gün içerisinde yenilenen bu iki buçuk oda, biz gittikten sonra yedi sülalemize sövecek olan Demirdağ ailesine hayırlı olsun.